Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yanımızda değerli bir kardeşimiz var.
Abdullah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Eyvallah, biz teşekkür ediyoruz cümlemizden.
Allah razı olsun.
Ekranda görüyorsun kendini, Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum.
Eyvallah. Memleket neresi?
Memleket Erzurum.
Erzurum neresi?
Çat.
Oo, Erzurum Çat'a burada selamlar gönderiyoruz.
Evet.
Erzurum'a gittim.
Gitmiş şeye, merkeze mi?
Merkeze gittim.
Güzel yerdir.
Çat'a gittim. Bir de düğüne gittim.
Evet.
Zaten Erzurum'un çoğu bizim Karadeniz'de biliyorsun değil mi?
Tabii tabii evet. Bilmem tabii.
Evet.
Mutlaka.
Aynen.
Tabii. Aynen.
Erzurum'daki dostlara da burada selamlar gönderiyoruz. İsim, eyvallah.
Herkese selamlar.
İsim soy isim.
Abdullah Çimen.
Abdullah Çimen. Niye soy isim Çimen Abdullah kardeşim?
Vallahi bilmiyorum işte büyük temiz Çimen soy ismini almışlar. Öyle devam ediyor işte. Ama çok güzel bir soy ismimiz var.
Öyle değil mi? Evet, Çimen de böyle yeşilli.
Evet. Aynen aynen aynen.
Evet. Abdullah kaç yaşında?
1962.
62. Vay maşallah, göstermiyorsun ha. Erzurum'da böyle çağ kebapları, tereyağı, mereyağı iyi gelirsin değil mi?
Ya çay kebaplı ya ondan değil. Biraz da İstanbul'da biz yetiştik biz.
Kaç yılında geldin İstanbul'a?
1969'da. Evet.
69'da bayağı erken geldin.
Bayağı erken geldik.
Anne baba memlekette mi?
Allah rahmet eylesin. Yok burada hepsi burada rahmetli oldu.
Cenazeleri burada. Kaç sene oldu baban öleli?
Hepsi burada. Babam 89'da annem öldü. 90'da annem babam öldü.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Bütün ölmüşler.
Memlekete götürmediler.
Yok burada biz buradayız ya.
Yani kaç kardeşsiniz?
7. Bir abim var rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
İki bacım var. Bir abim var.
İki bacı.
İki büyük abim var. İki de kardeşim var.
Maşallah. Amcalar, dayılar sağ var mı?
Hepsi rahmetli oldu. Bir amcam dayım kaldı.
Öyle mi?
O da Erzurum'da.
Allah sağlık versin. Gidiyor musun Erzurum'a, yerleriniz var mı?
Ya bir yer var da bir şey yapmıyor.
Çok eski gelmişsiniz.
Çok eski yer.
Ama gönül orada.
Ekim şey vermiyor.
Evet. Erzurum'da da var ya, hep sobalar hiç kalkmaz. Niye?
Ya şimdi iklim soğuk olduğu için doğalgaz ağır geliyor biraz.
Güneş vuruyor, yakıyor, bir anda akşam soğuk.
Genelde tezek ve kömür kullanıyorlar.
Öyle değil mi?
Tabii evler de çok büyük olduğu için doğalgaz yetmiyor.
Aynen. Kaç çocuk var?
3 tane kızım var, ellerinden öperler.
Oo maşallah.
Bir evli.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Damatım Sivaslı.
Sivas.
Evet.
Allah mutlu eylesin.
Amin cümlemizin.
Torun oldu mu?
3 tane torunum var.
Oo maşallah maşallah.
Cümlemizin.
Sen 3 tane kız var değil mi?
3 tane kızım var.
Sen cennet kapısını açtın yani. 3 kızı olan
Allah herkese nasip etsin. Cennet kapısını açıyor.
hadiste 3 kızı olan böyle hayırlısıyla namusuyla yerleştirdin mi?
Evet. Hadiste evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Cennet. Kız yani erkek kız sağlık olsun.
Yok yok ayrım yok bende. Sağlık olsun.
Kız başka, kız olmayan yanmış. Benim vardı, rahmetli oldu.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Ha, gelinimiz var, onu da kızımız gibi zaten seviyoruz.
O da kızın. O da kızın.
Bir de hiç olmaz. Bu her şey yaradanımızdan.
Tabii tabii. O da hiç olmaz yani.
Aynen. Hanım nereli?
Hanım da Erzurumlu.
O Erzurum.
Ha, o da Erzurumlu. Burada işte rasttan tanıştık biz.
Sevdalık yaptınız mı? Görücüsünü mü?
Yok. Başkasını istemeye gittim. Ben o denk geldi karşıma.
Öyle mi? Ama hanım izleyecek seni, ayıp olmaz.
Olsun izlesin bir şey olmaz.
Yani başkasını istemeye giderken çıkınca ondan vazgeçtim, bunu aldım.
Giderken bu çıktı karşıma, onu aldım. Bunu aldım.
İyi, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaynana kaynata soralım, sağ mı?
Hepsi rahmetli oldu, hepsi de ölür.
Kayınçolar, baldızlar var.
Kayınçolarım var, baldızlarım var.
İyi, seviyorlar mı enişteyi?
Vallahi sağ olsun, seviyorlar.
Eyvallah. Ama siz de sevilmezlik enişte damat değil misiniz değil mi?
Seviyorlar. Ya mutlaka büyük bir tane bacanağım var işte.
İyi oldun mu? Ona da buradan selamlar gönder.
Hep mutlaka aleykümselam, herkese selamlar.
Bacanakla iyi anlaşıyorsun.
Aynen, çok iyi.
Ha yani ne güzel, ne güzel.
O da iş adamı.
İş adamı mı?
İş adamı.
İyi. Buradan da selamlar gönderiyoruz.
İş adamı o. Sağ ol.
Erzurum'da iyi sanatçılar var. Rahmetli İbrahim Erkal.
Ya Erkan çok iyi sanatçılar var Erzurum'da. Çok iyi.
Bir eser alalım senden ya.
Fazla anlamam ben ya.
O kısa bir kuble alalım.
Vallahi fazla anlamam yani.
Hiç söylemiyor musun?
Ne istemem yok. Söylemem yani hiç.
Gerçekten.
Vallahi. Hiç söylemem.
<laughs> Bakalım.
Ama şeyi çok dinlerim.
Öyle mi?
Mesela Karadeniz'in çok güzel türkülerini dinlerim. Yeni çıkan şeyleri dinlerim.
Evet.
Karadeniz'in bütün parçalarını dinlerim yani. Rize'nin olsun, şey olsun.
Eyvallah.
Rahmetli Erkan Ocak mesela. Erkan Ocak'tan çok dinlerim.
Allah rahmet eylesin.
Tabii hepsini dinlerim yani.
Evet. Pekala, bu yayınlar konusunda ne söylemek istersin?
Vallahi yani konusunda milletimiz bu şeye, pandemiye biraz dikkat etsinler. Yani bu geçicidir. Herkes biraz dikkat ederse iyi olur. Bu hepimizin için iyi bir şey yani. Hepimizin için olağanüstü bir şey yani. Herkes dikkat etsin yani.
Eyvallah.
Allah hükümetimizden razı olsun.
Amin.
Hükümetimiz bayağı bir millete yardım etti. Allah onu başımıza eksik etmesin.
Amin.
Amin.
Pekala, buradan sizi izleyenlere son olarak ne söylemek istersiniz? Anlatacağım bir mesajım varsa.
Vallahi anlatacağım mesaj şu. Herkes birbirini sevsin. Miraç TV izlesinler. Karadeniz'e selamlar.
Eyvallah. Miraç TV her yerde.
Ya var biliyorum, her yerde var.
Var değil mi?
Genelde tabii.
Avrupa'da da tanıdık eşli.
Var var, hepsinde var. Var var.
Ha, onlara da buradan bir selam söyle, yayını izleyecekler.
Avrupa'ya selamlar.
Kim var Avrupa'da size tanıdıkları?
Ya Avrupa'da Fransa teyzemin çocukları var.
Öyle mi?
Almanya'da inşallah izlerler.
Evet, izleyecekler sizi. Buradan da selamlar.
İzlerse hepsine selam olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür.
Kendilerine baksın, Allah'a emanet olsunlar.
Eyvallah. Daha önce yayınlara katıldım mı?
Sağ ol. Daha önce şeye katıldım, TGRT'ye katıldım.
Öyle mi?
Evet. TGRT.
Evet, güzel, güzel. Tahsil ne?
İlkokul mezunuyum.
İlkokul ama yani diploma önemli değil.
İlkokul, evet.
Önemli olan
Yok yok, tabii tabii. Diploma önemli değil.
evet.
Önemli olan şey yani.
Aynen.
Bilgi.
Yıllardan beri biz sizinle tanışıyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bir 6 yıl oldu herhalde.
Kişiliğinizde.
6 yıl olmuştur.
Evet.
Devam geliyor buraya yani.
Yani kişiliğinizde, efendinizle hepimiz değerli kardeşimizsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Dünyada, fani dünyada güzel yaşamak lazım. Nice insanlar geldi geçti, değil mi?
Önemli olan Allah imanla Kur'an'la ayırmasın.
Amin.
Boş şeylerin peşinde koşmayalım.
Ne güzel, ne güzel böyle inancını güzel yaşayan kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Aynen. Sağ ol, Allah razı olsun. Herkese selamlar.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez Miraç TV stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Erzurumlu Çatlı Abdullah Çimen.
Abdullah Çimen.
Çimen kardeşimiz güzel, hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam mı?
Allah'a aynen devam.
Eyvallah. Eyvallah.
Miraç TV izlemeye devam.
Teşekkür ederim. Bir yakışıklı salla kamerayı yayından çıkalım.
Sağ ol.
Teşekkürler.